Kuduz, merkezi sinir sistemini etkileyen ve genellikle hayvan ısırıklarıyla bulaşan ölümcül bir virüstür. 19. yüzyılda Louis Pasteur tarafından keşfedilmiş ve 1885'te ilk aşısı geliştirilmiştir. Kuduzun tehlikeleri oldukça ciddidir. Hastalık belirtileri ortaya çıktıktan sonra ölümle sonuçlanır. Belirtiler arasında baş ağrısı, ateş, kas spazmları, su korkusu ve yutma zorluğu bulunur. Kuluçka dönemi bir hafta ile bir yıl arasında değişebilir. Bu yüzden şüpheli bir ısırık sonrası hızla müdahale çok önemlidir. Eğer şüpheli bir şekilde ısırılırsanız, ilk olarak ısırılan bölgeyi sabun ve bol suyla en az 15 dakika yıkayın ve ardından hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Kuduz aşısı ve ek enjeksiyonlarla virüsün yayılması engellenebilir. Bulaşma yolları ise enfekte hayvanın ısırığı, tırmalaması ya da tükürüğünün açık yaralara veya göz, ağız gibi mukozalara temas etmesiyle gerçekleşir. Kuduz sadece köpeklerden değil, yarasa ve kedi gibi hayvanlardan da bulaşabilir. Evcil hayvanların aşılanması bu yüzden çok önemlidir. Dünyada her yıl yaklaşık 60 bin kişi kuduzdan hayatını kaybediyor. Yabani hayvanlara dokunmamak ve kuduz belirtileri gösteren hayvanlardan uzak durmak, korunmanın en iyi yoludur. Aşı hem insanlarda hem de hayvanlarda hayat kurtarır. Daha fazla bilgi için bizi takip ediniz.